Bugün benim için hem anlamlı hem de duygusal bir gün. Bugün sevgi dolu kalbiyle çocukluğumun en güzel anılarını benimle paylaşan, benimle çocuk olan en yakın arkadaşım, öğretmenim ve yol göstericim olan, bana değerli, hayata dair dersler veren ve her zaman yanımda olan sevgili dedemi anmak istiyorum. Yeni bir şehre taşındığımızda ben yapayalnızken, hiç arkadaşım yokken benimle çocuk olurdu.
Ne oldu evlat?
Yok bir şey ya. Hava alıyorum öyle.
Canın bir şeye mi sıkkın?
Yeni taşındık ya.
Küçükken ben de senin gibi sürekli oradan buraya sürükleniyordum. Bazen hayat istediğimiz yönde gitmiyor. Bakıntısına kapılıp biz öyle gidiyoruz. Ama üzülme evlat. Bir fikrim var.
Yine nasıl bir fikrim var dedeciğim?
Sen bir gel bakalım benimle. Madem kendine arkadaş bulamıyorsun, ben senin arkadaşın olurum.
İyi güzel de buraya neden geldik dedeciğim?
Can, canın sıkkın değil miydi evladım? Gününü şenlendirmeye geldin. Kaç oğlum kaç. Müzeyyen nine görmesin.
O kim ya? Dur dede, beni de bekle. İyi bir insan olmanın ve sevgiyle yaklaşmanın ne kadar değerli olduğunu ondan öğrendim.
Niye öyle küçük küçük koparıp atıyorsun simidi evladım? Atsana martıya, rahat rahat yesin.
Hepsini tutamaz ki dede.
Ya tutar, ver bak bana.
Çocukluğumda arkadaşlarım tarafından dışlandığımda gelir beni de oyuna dahil eder, saatlerce vakit geçirirdi.
Ne oynuyorsunuz çocuklar?
Basketbol oynuyoruz dayı.
Ben ve torunum size eşlik edebilir miyiz?
Olur dayı tabii.
Yalnız fasulyesini oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mazıtmak falan yok.
Yok asla.
Şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sahaya gömdü gitti dersiniz. Demek yok.
Yok dayı, estağfurullah ya.
Ya dede, bu insanlar demeyecek mi bu adam canlı kanlı? Bu konuşma nereden çıktı?
Evlat.
Efendim dede.
Bu şaka anneni kalp krizinden götürecek bak. İyi izle.
Ya kaç yaşına gelmişsin şu yaptığına?
Dol şu iki yüz seneyle.
Yalnız ben öyle fasulyesine çalışmam ha.